Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Mendel genetiğinden sapmalar üzerinde duracağız. Şimdi Mendel'in buldukları ve bulamadıkları olarak biz aslında iki grup oluşturmuştuk. Mendel neleri bulmuştu? Mendel genlerin varlığından bahsetmişti. Baskın çekiniklikten bahsetmişti. Ve işte heterozigotluk, homozigotluk durumundan bahsetmişti. Peki neleri kaçırdı arkadaşlar? Bezelyelerde gözlemleyemediğim olaylar bu Mendel genetiğinden sapmalarda işleyeceğimiz konular aslında. Öncelikle arkadaşlar bir kontrol çaprazlamadan başlayalım. Kontrol çaprazlama ne demek? Şimdi biz fenotipte gördüğümüz özelliklerin üzerinden yorum yapabiliyoruz. Baskın özellik taşıyıp taşıyamadığını görebiliyoruz. Ama bu baskın özellik homozigot şekilde mi, heterozigot şekilde mi taşınıyor? Bunun hakkında herhangi bir yorum yapamayız. Peki bunu nasıl bulacağız? Bunu arkadaşlar kontrol çaprazıyla bulabiliyoruz. Genotipi bilinmeyen baskın fenotipli bireyin genotipini bulmak için yaptığımız bir çaprazlamadır. Elimizde bir baskın alel olsun, baskın fenotip olsun. Baskın fenotipte arkadaşlar iki tane ihtimal vardır. Ya heterozigottur ya da homozigot baskındır. Şimdi ben hangisi olduğunu nasıl anlayacağım? Öncelikle şöyle düşünün. Büyük A koydum, büyük A koydum. Bunu arkadaşlar nasıl bir şeyle çaprazlarsam sonucunda oluşan bireyler bana bu çaprazladığım bireyin genotipi hakkında bilgi verir. Arkadaşlar burada çaprazlamayı çekinik bireyle yaparız. Eğer baskın özellikte ise her iki alelde çaprazlama sonunda tamamı baskın özellikte bireyler meydana gelir. Ama eğer heterozigot durumdaysa burada çaprazladığımız birey %50 ihtimalle çekinik bireyler ortaya çıkacaktır. Bunu tek bir özellik için de verebilir. Arda arda 3-5 tane karakter için de verebilir. Hepsini aynısını yapmanızda hiçbir problem yoktur. Hangisi genotipin anlaşılmasında kullanılır dendiği zaman bize kontrol çaprazı yapmamız gerektiğini bilmeliyiz. Kontrol çaprazı da yalnızca çekinik bir genotiple yapılır arkadaşlar. Eğer çaprazlama sonucunda tamamı baskın bireyler çıkmışsa F1 genotipinde o zaman birey homozigot baskındır diyeceğiz. Eğer çaprazlama sonucunda %50 ihtimalle çekinik bireyler meydana gelmişse bu durumda da bireyin heterozigot genotipli olduğunu söyleyebiliriz. Sapmalara geldiğimizde arkadaşlar, Mendel genetiğinden sapmalara geldiğimizde 3 özellikten bahsedeceğiz. Eş baskınlık, eksik baskınlık ve çok alellik. Şimdi eş baskınlıktan bahsedelim. Normalde bizim bildiğimiz bir şey var. Şunu söyledik arkadaşlar. Büyük harf küçük harfe baskındır. Ama şunu hakkında hiç konuşmadık. Eğer İki karakter varsa ve ikisi de büyük harfse ne olacak? Bu durumda arkadaşlar bir karaktere etki eden genlerin fenotipindeki etkilerin birbirine eşit olması durumu söz konusudur. Buna biz eş baskınlık diyeceğiz. Şimdi eş baskınlıkta görmemiz gereken şey, işte atıyorum AB0 kan grubu buna çok uygun bir örnektir. A, B'ye eş baskın, ikisi de sıfıra baskındır şeklinde gösteririz. Şimdi A, B'ye eş baskınsa şöyle bir şey çıkıyor. A kan grubu var, B kan grubu var, 0 kan grubu var. Evet, bir de arkadaşlar AB kan grubumuz var. Bu ne ifade ediyor? Bu A karakterinin B karakteri aynı özellik üzerinde A alelinin B aleli üzerine etki gösteremediğini, yani birbirleri üzerine baskınlık kuramadıklarını gösteriyor. Bunun sonucu olarak da ikisinin de özelliğini biz fenotipte görmeye başlıyoruz. Bunun adı eş baskınlık. Aynı şey arkadaşlar MN sisteminde de kullanıyoruz kan gruplarında. M ve N antikoru olmayan antijenlerdir. Bu yüzden de hani çok fazla bakılmaz, ancak ve ancak M ve N birbirine eş baskındır. Bunu nasıl gösteriyoruz? Mesela M bulunuyorsa, LM bulunuyorsa şöyle gösterelim. LM beraber LM LM şeklinde bulunuyorsa M kan grubunda diyoruz. LN LN şeklinde bulunuyorsa N kan grubunda diyoruz. M ve N beraber bulunuyorsa arkadaşlar MN kan grubunda diyoruz. Bu ikisinin birbirine eş baskın olduğunu, birbirleri üzerinde bir hakimiyet kuramadıklarını göstermekte. Bunun dışında arkadaşlar bir ara fenotip değildir bu. Yani hani kırmızı beyazla pembe oluşumu gibi bir şey değildir. A da vardır, B de vardır. Fenotip AB'dir. İkisi beraber özelliğini göstermiştir. Eş baskınlıktaki mantığımız budur. Çok alellikten bahsedelim. Sorusu gelmiş olan konulardan arkadaşlar bunlar. Çok alellik konusuna geldiğimizde şimdi bizim bahsettiğimiz özellikler vardı. A baskın küçük A'ya. Peki ya AB0 kan grubunda ne dedik? A var, B var, 0 var dedik. Burada iki tane alel yok arkadaşlar. 3 tane alel var. Bu durumda ne olacak? Birbirleriyle yan yana gelme ihtimallerine bakacağız. Şimdi diploid hücrelerde bizim söylediğimiz şey iki alelin beraber bulunduğu. Diploid hücreler için baktığımızda da şunu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunların ihtimallerini ikili bir şekilde, ikili kombinasyonları şekilde bulmamız gerekecek. O zaman yapalım. Mesela bir özel örnek olsun. A özelliği, A karakteri. A karakteri için kullanılan 3 tane. Peki bunu nasıl yapacağız? Burada arkadaşlar mesela A özelliği olsun. A özelliği bakımından 3 tane de alelimiz olsun. Peki bu 3 tane aleli biz nasıl kullanacağız? Şimdi arkadaşlar bu 3 tane aleli öncelikle şöyle kullanmamız gerekiyor. İkili kombinasyonlar şeklinde. A1 A1, A1 ile A2 yan yana gelebilir ya da A1 ile A3 yan yana gelebilir. Çünkü neden? Diploidiz ve en fazla 2 tane alel yan yana gelebiliyor. Diğer bir ihtimal A2 ile A2 yan yana gelebilir ya da A2 ile A3 yan yana gelebilir veya A3 ile A3 yan yana gelebilir. Şimdi ben buraya 6 tane genotip yazdım. 3 tane burada, 2 tane burada, bir tane de burada genotip var. Totalde arkadaşlar şu 3 tanesinin oluşturabileceği en fazla 6 tane genotip varmış. Peki ya bu alel sayısı artarsa ne yapacağım? Hepsini tek tek yazamayız arkadaşlar. Yazarız da zaman kaybı olur. Bunun yerine şöyle bir formülümüz vardır bizim. N çarpı N artı 1 bölü 2. Bu nedir peki? N arkadaşlar alel sayısıdır. Yazalım. 3 tane alelimiz var. A1, A2, A3. N artı birim kaçtır? 4'tür. Bölü 2. O zaman benim totalde 6 tane genotipim olması gerekmekte. Ben de aynısını zaten açık bir şekilde buraya yazdım. Bu arkadaşlar fenotipe yansımayacak bir şey. Yani fenotiple alakalı bir şey yapmadık. Bu tamamen genotip, unutmayın. Fenotipine de bakalım ama. Fenotip için arkadaşlar bize mutlaka ve mutlaka bir baskınlık vermesi gerekir. Yani A1 baskın A2 baskın A3 şeklinde bize özellik verilmesi gerekmekte. Yine aynılarını yapalım. A1 ile A1 yan yana geldi. A1 ile A2 yan yana geldi. A1 ile A3 yan yana geldi. Bakınız A1 hem A2'ye hem A3'e baskın. Bu durumda A1 kimle yan yana gelirse gelsin A1 fenotipinde olacak. Bununla şey gibi düşünebilirsiniz. Büyük A küçük A gibi düşünebilirsiniz. Büyük A küçük A'ya baskın olduğu zaman büyük A'nın özelliği fenotipte kendini gösteriyordu ya. Aynı şekilde A1'in baskın olduğu her bir çekinik gen, çekinik alel A1 özelliğini gösterecek. Kendi özelliğini fenotipte gösteremeyecek. A2'lere bakalım. A2, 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 A3. Bakın burada A2, A3 üzerinde eş baskın verilmiş. Baskın verilmiş. Baskın verildiği için de o zaman A2 ile A3 A2 fenotipinde olacak. A2, A2 zaten homozigot durumda. A2 fenotipinde olmak zorunda. Peki A3, A3 homozigot durumda olduğu için arkadaşlar A3 fenotipinde olacak. Peki o zaman ne oldu? Eğer şöyle bir tam baskınlık durumu verilmişse birbirleri üzerinde oluşabilecek A1, A2, A3 3 tane fenotipim oluyormuş. Bunu kurallaştırmamız gerekirse şunu diyebiliriz. Hepsi birbirine yani baskınsa böyle bir sıralamada alel sayısına eşittir diyebiliriz aslında. Fenotip sayısı. Eşitlik koyalım. Eş baskınlık da kullanılabilir tabii ki. A1 baskın A2 eş baskın A3 diyelim.
Peki burada ne yapacağız? Aynısı arkadaşlar A1 A2 ile yan yana gelebilir. A1 A2 1 ile A1 A3 ile. Bakın A1 ikisine de zaten baskın verilmiş. O zaman şurası benim için hiçbir şey ifade etmedi. A1 fenotipinde olmak zorunda. A2 için bakalım. A2, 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 A3 diyelim. Şimdi A2, A3'e eş baskınmış. AB kan grubunu düşünün. A kan gruplu bireyler, B kan gruplu bireyler, AB kan gruplu bireyler. Demek ki bir üçüncü fenotip oluşmuş. İkisi birbiri üzerinde baskınlık kuramıyormuş ve ikisinin özelliği de fenotipte görülecek. A2, A2 fenotipi homozigot olduğu durumda ortaya çıktı ama A2, A3, A2 baskınlık gösteremediği için arkadaşlar A2, A3 fenotipinde oldu. Diğeri ise A3, A3'tü. Bunun zaten homozigot durumda olduğu için A3 fenotipinde olmasını bekliyoruz. Totalde kaç tane fenotip çıktı bizim için? A1 hepsine baskın olduğu için A1 fenotipi çıktı. Şurada A2 homozigot olarak verildiği için A2 fenotipi çıktı. A2, A3 eş baskınlık olduğu için bir fenotip oluşturdu. A3, A3 yine homozigot olduğu için özelliğini gösterdi fenotipte. O zaman 1, 2, 3, 4 tane fenotip ortaya çıkmış oldu. Böyle bir çaprazlama, böyle bir alel diziliminde, böyle bir baskınlık durumunda. Şimdi arkadaşlar ihtimaller bunlar, bu şekilde hesaplamasını yapabiliyoruz. Şurada tavşanlarla alakalı bir çok alellik örneği var. Fenotip ve genotiplerine bakmışız arkadaşlar. Fenotipte 5 farklı fenotip, olası genotiplerde de birkaç tane <laughs> genotipimiz çıkmış. Olası genotiplere baktığımızda arkadaşlar birbiri üzerinde baskınlık kurabilen ihtimaller verilmiş tabii ki burada. Küçük c küçük c albino bireyleri gösterir arkadaşlar. Tabii burada diploid olarak verilmiş ama C üzeri H kısıtlı noktalıyı, C üzeri CH gri renkliyi, C üzeri CH, C üzeri CH ise homozigot olarak bulunduğu zaman çinçillayı verecektir. Bunların arkadaşlar yine kalıtımları az önce anlattığımız A1, A2, A3 gibidir. Hiçbir farkı yoktur. Aynı şekilde kalıtımını sağlayabiliriz. Diğer bir sapma arkadaşlar eksik baskınlık ya da ekivalentlik özelliğidir. Burada özelliği kontrol eden iki alelin birbiri üzerinde baskınlık kuramamasıyla ortaya çıkar. Birbiri üzerinde baskınlık kuramaması ne demektir peki? Burada arkadaşlar üçüncü bir fenotip ortaya çıkmıştır. Yani özellik bir kendi özelliği var, başka bir kendi özelliği var. İkisi bir araya geldiği zaman ikisi de baskınlık kuramamış ve ortaya farklı bir fenotip çıkmış oluyor. Burada arkadaşlar akşam sefalarının örneği verilmiş. Burada şimdi bakınız burada kırmızı bir birey var arkadaşlar. Burada da beyaz birey var. İkisinin de homozigot olduğunu görüyorsunuz.
İkisi de homozigot ve homozigot çaprazı yapılıyor. Sonucunda, çaprazlamanın sonucunda arkadaşlar yavruların genotiplerine bakın. Hepsi ne anneye benziyor ne babaya benziyor. Yani iki ata bireye de benzemiyor. Üçüncü bir fenotip, pembe renkli bir fenotip çıkmış arkadaşlar. R dediği kırmızı, V dediği W dediği white'den gelen beyaz. İkisi beraber yan yana geldiği zaman CR ve CV yan yana geldiği zaman pembe fenotipli bireyler meydana gelmiş. Bu arkadaşlar F1 dölüdür. F1 dölünde oluşan yavruların tamamı pembe renkli. F2 dölüne geçelim. F2 dölünde ise iki pembe bireyi birbiriyle çaprazlıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada artık Mendel'in yaptığı kalıtımın dışında bir şeyler çıkmaya başladı. Burada arkadaşlar iki tane pembe renkli bireyi çaprazlıyoruz. İki pembe renkli bireyin çaprazlanmasından bakınız buradan bir tane CR geldi. Karşıdan CR geldi. Ata birey özelliğinde bir birey meydana gelmiş oldu. Ya da şöyle düşünün, CW buradan geldi. CW karşıdan geldi. Ata bireyin özelliğinde bir fenotip oluştu. Diğer iki birey ise bakınız şuradan CR geldi, buradan CV geldi, bir pembe birey. Buradan CR geldi, buradan CV geldi. Yine bir pembe renkli birey meydana gelmiş oldu. O zaman şimdi normal çaprazlama sonucunda heterozigot bireyler baskın özellik taşıyacaktı. 3'e 1 oran çıkıyordu çünkü. Bir tane CR CR kırmızı renkli, iki tane CR CV, iki tane de CV CV çıktı. Şimdi bu ne demek? Bu arkadaşlar genotipik ayrışım oranıydı. Fenotipik ayrışım oranına bakalım hemen. Fenotipik ayrışım oranı arkadaşlar. Bir tane kırmızı, iki tane pembe, bir tane beyaz. O zaman arkadaşlar eksik baskınlık durumunda fenotipik ayrışım oranı genotipik ayrışım oranına eşit olmak durumunda. 1, 2, 1 fenotipik ayrışım oranı, 1, 2, 1 genotipik ayrışım oranı olarak karşımıza çıktı.